Merhaba sayın seyirciler. Bu ikinci programımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Hatta diyorum. Bu ikinci programımızda yine aynı yerdeyiz. Yani benim, benim stüdyomdayız. E, programın birinci bölümünü de burada çekmiştik. Biraz farklı bir açıda çekmiştik. Kar, karşıdaki kanepede çekmiştik. Bu sefer de böyle bir açı, açıda böyle bir e, açıda çekmek istedim. Şimdi tabii ki bu, bugün çok önemli konularımız var. Fakat onları, onları anlatmadan, anlatmaya başlamadan önce size bir önceki videomla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bir, bir, bir önceki videomda bir, bir, bir önceki videomda o, o kadar çok izlenme oranı gördüm ki, o kadar çok izlenme oranı yakaladık ki bir, bir başka bölüm daha çekmeyi düşünmedim bile. O kadar çok izlendik ki sizlerden bu izlenme rakamına ulaştığımız için sizlere çok, çok teşekkür ederim diyorum. Neredeyse o, o, o video yeter diye düşünmüştüm. Evet, o, o kadar çok izlendik ki, o, o kadar çok beğeni aldık ki sizlere çok teşekkür ederim. Ee, şimdi burada Burası bir, bir, bir müzik stüdyosu olduğu için burada bir mi, mi, mikser var. Bakın şu, şu aletin adı mik, mik, mikserdir. Böyle bir sürü düğmesi olan bir, bir cihazdır. Hatta mi, mikser ilk aldığımda ah, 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 mi, tabii mikser alma sürecimizde e, kon, kon, konuşurken ken, ken işte mikser alacağım, mikser alacağım diye konuşurken annemle bana mikser mi alacaksın demişti. Ama ben de ona tabii anlatması uzun sürer diye evet anneciğim sen sana mikser alacağım demiştim ve mikseri ilk gördüğümde kadın kadıncağız bu mikser bu bu mikser mu, mutfağın neresine koyacağız diye epey bir düşünmüştü. Ee, ama ama sonradan aradan yıllar geçti ve o mikserin o, o mikserin o, o mikser olmadığını e, anla, anlat, anlatmayı başardım. Tabii müzik, müzisyenler mix, müzikle ilgilenenler değil. Mikser deyince bu akla gelir.
Yani müzikle ilgilenen birine mikser dediğinde bu, bu çok bilmem cihaz aklına gelir. Her neyse, e, bir, bir de burada stüdyolarda olmazsa olmazımız e, pen, penceremiz var. Şimdi bu pencere şöyle bir özellik teşkil ediyor. Bu, bu pencere dışarıya bakmıyor. Her nedense. E, şöyle ki bir, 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 diğer pencere dışarı bakıyorsa o yer bir evdir. Fakat bir yerde pencere içi, içeriye bakıyorsa veya başka bir başka bir odaya bakıyorsa o, o yer stüdyodur. Biz öyle ayırıyoruz. Yani stüdyoyu ayırmanın en temel özelliklerinden bir pencere eve bakıyor. Pe, pencere bir, bir, bir odaya bakıyor. Sen orası, orasının adı kesinlikle bir müzik stüdyosudur. Ama pencere dışarı bakıyorsa o bir evdir. Bu şekilde ayırabiliriz. Ee, her neyse, bu ikinci programımı bir kamerayla yapıyorum. Birincisinde herhangi bir kamera kullanmamıştım ve her ikisinin farkı da yok, yokmuş. Her ikisi de aynı heyecanı sunuyor. Yani kam kamera siz bir yayın, yayın yapmak tamamen te teknolojiden uzak bir yayın yapmak, teknolojiden uzak bir yayın yaparak e, sizlere seslenmekle önünde kocaman bir kamera olup sizlere seslenmek arasında bir fark yok. Ee, ne demiştik? Bir, bir daha tekrarlayacak olursak bir, bir yerde pen, pencere elinde e, bir yerde pencere e, o, bir odaya bakıyorsa o, o, o yer kesinlikle ama kesinlikle bir stüdyodur. Bunu, unut, bunu unutmayın. Değerli, değerli izleyicilerimiz ve de sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi bu bilgilerden, bu bilgilerden sonra gelelim bugünkü konumuza. Ee, bugün he, herhangi bir konuk almayı tercih etmedim. Biliyorsunuz ilk bölümde, ilk bölümümüzde e, e, bir kon, kon, konuğumuz vardı. E, o konukla birlikte program programımızı e, yap, yapmıştık. E, fakat bugün herhangi bir konuğumuz yok. Dedim, dedim ki kendi kendime, Utku dedim, bu, bunu sadece tek başına da yapabilirsin dedim. Ve yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Siz, siz de herhangi bir konu, konu, konuk olmadan bugün bir konuk, konuğumuz olmadan ses, seslenmeye çalışıyorum. Evet. Aa, bir dakika. Kapı çaldı. Be, be, benim, benim buranın, bu stüdyonun kapısı aynı zamanda titreşimli, böyle cebim, cebimde bir tane cihaz var. O titreş, titreşim yaptığı zaman Kapının çaldığını anlıyorum da sevgili seyirciler, affedersiniz. Şimdi kapı çalıyor. Kapıya bakar mısınız? Kapı. Kim, kim, kim gelmiş? Kim gelmiş? Mustafa mı? Mustafa gelmiş. Tak, taksiyle mi gelmiş? Arabayla mı gelmiş? Arabayla gelmiş. Öyle mi? A- arabayla mı gelmiş? Ha, anladım. A- arabayla gelmiş. Anladım. Tamam. Gelsin Mustafa. O, yayın, yayından sonra Mustafa'yı alalım. Şu anda yayındayım. Onun da arabayla gelmiş. Sevgili seyirciler, Mustafa senden bizi ziyarete gel, gelmiş. Ayası'ya gelir de onun da arabası var biliyorsunuz. Güzel mi? Güzel mi güzel. Hatta pencereden bana el sallıyor. Her neyse. <laughs> Tamam, tamam Mustafa'cığım. Ya, yayın bitsin. Hemen geliyorum. Mustafa, tamam. Geliyorum. Her neyse. Şimdi, şimdi sev, sevgili seyirciler. Bugün, bugünkü konumuz hepimizi yakından ilgilendiren, hatta olmazsa olmazımız diyeceğim, olmazsa olmazımız diyebileceğimiz bir konu.
Bu, bu öyle bir konu ki hayatımı, hayatımızı kökünden de- değiştirecek, size yeni, yeni ufuklar açacak bir konu. Öyle bir konu ki hayatınızı kökünden değiştirip söküp atacak ve adeta sizi yeni bir siz yapacak bir konu. Evet, böyle bir konuyla bu, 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 bu programımızda karşı, karşınızdayız. Konumuz ne mi? Konumuz eyvah! Kameranın pili bitiyor. Eyvah, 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 hayır, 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 gitme, çok önemli, gitme, gitme.